Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. Dersimize hoş geldiniz. Biz bu dersimizde sizlerle birlikte Past Continuous Tense konusunu işlemeye çalışacağız. Konumuza ilk etapta cümledeki dizilişle başlıyoruz. Nasıl bir formül bizi karşılıyor, inceliyoruz. Cümlelerimizin başında özneden hemen sonra gelecek olan was veya were kullanıyoruz. Daha sonra tüm fiillerin sonuna ing takısı ilave edeceğiz. Bu kuralı unutmayalım çünkü past continuous tense'te bir cümleyi ifade edeceksek öncelikle was, were, hemen arkasından da fiilin sonuna gelecek olan ing takımız var. Bunu unutmayacağız. Hangi özneler was, hangileri de were alır? Şimdi de onu inceleyelim. İlk etapta tekillerin was aldığını görüyoruz. Kimdir bu öznelerimiz? I, ben demekti. He, erkekler için o anlamında. She, bayanlar için o anlamında. It, insan dışı varlıklarda yine o anlamını taşıyor. Tekil öznelerimiz was alacak, buna dikkat ediyoruz. Bunun dışında were alan üç tane öznemiz var. We, biz demekti. You, sen veya siz demekti. Son olarak da they. Öznelerimizin hemen arkasından was veya were'den birini getirmek zorundayız. Buna da ayrıca dikkat edelim. Tüm continuous tense'lerde fiiller ing takısını alır. Bu da ayrı bir tüyo olsun sizler için. Adında continuous geçen tüm zamanlarda fiiller ing takısı alacaktır. Bu zamanda da durum aynıdır ve burada da biz fiilin sonuna ing takısını getireceğiz. Cümlelerimiz ister soru cümlesi olsun, ister olumsuz, ister olumlu cümle, hiç fark etmez. Biz bu ing takısını veya was were'den birini kullanmak zorundayız. Cümlelerimizde dediğim gibi was were'den birisi ve ing olmak zorundadır. Şimdi olumlu olarak açıkladığımız bazı cümlelerimizi inceliyoruz. Tamamı olumlu cümlelerden oluşuyor bu örneklerimizin. Birinci örnekte devam edelim. George was reading a newspaper. Bu was were artı ing durumunun Türkçe'ye kattığı anlam, Yapıyordum, ediyordum. Yani yordum, yordun, yordu gibi fiilin sonuna gelen bir ektir. Türkçe'ye çevirdiğimizde cümlelerimizi ne demek istediğim biraz daha net anlaşılacaktır. George was reading a newspaper. Türkçesiyle şu şekilde ifade edebiliriz. George bir gazete okuyordu. George bir gazete okuyordu veya gazete okuyordu. Dikkat ettiyseniz cümlemizde özneden hemen sonra was geldi. Daha sonra da fiilimizin sonunda bir ing takısı gördük. Bütün cümlelerde biz bunu göreceğiz. Zaten özellikle işaretledim. Dikkat etmemiz gerekiyor çünkü. İkinci cümlemize devam edelim. Alison bir bayan ismidir. Hemen arkasında was görüyorum. Bir önceki örnekte de özneden hemen sonra was getirmiştik. Tekil bir özneydi. Burada da bizi tekil bir özne karşılıyor. Cümlemize devam edelim. Listen fiilinin ing aldığını görüyorum. Listening şeklinde devam etti. Alison was listening. Alison dinliyordu. Bir şeyi dinlemekten bahsediyorsak eğer listen'dan sonra to getiririz. Bir nevi kalıp olarak da düşünebilirsiniz. Listening to some music. Biraz müzik dinliyordu. Alison biraz müzik dinliyordu. Yeni bir cümleyle devam ediyoruz. İlk iki cümlemizde öznelerimiz tekildi. Burada ise bizi çoğul bir özne karşılıyor. İnceleyelim. A lot of people, çok fazla insan, were waiting for the seven thirty bus. yedi otuz otobüsünü bekliyordu. Burada da bir kalıbımız var. Wait for. Bu da bir kalıptır. Birleşik. Yani arasına hiçbir kelime getirmiyoruz. Bir şey için beklemekten bahsederken wait for şeklinde kullanabiliyoruz. Cümlemizi bir kez daha inceleyelim. Bu cümlenin öznesi a lot of people. Çok fazla insan. Çoğul olduğu için, birden fazla insandan bahsettiğimiz için buraya özneden hemen sonra were geldi. Devamında da fiilimiz var. Wait fiili. Fiil ing takısı aldı. Cümlemizin geri kalanı da zaten sonrasında geldi. A lot of people were waiting for the seven thirty bus. Çok fazla insan yedi otuz otobüsünü bekliyordu veya yedi otuz otobüsü için bekliyordu. Bir başka cümlemiz var. Bu defa tekil bir öznemiz cümlemizin başında kendisini gösteriyor. I was. Hemen dikkat ettiyseniz yine öznemizden sonra was were'den biri geldi. Tekil bir özne olduğu için was geldi. I was living in Japan.
Japonya'da yaşıyordum. Bakın fiilimiz live, E harfi düşmüş. Yerine direkt ing takısı gelmiş. Bununla ilgili kuralı present continuous tense'te işlemiştik. Orada gördüğümüz fiillerin değişimlerinin tüm kuralları past continuous tense'deki fiiller için de geçerlidir. O dersimizi izlememiş olan arkadaşlarımıza orayı özellikle kaçırmamalarını tavsiye ediyoruz. Dersimizin bir bölümünde biz bunu anlatmıştık. Örneğimize bir kez daha bakıyoruz. I was living in Japan in nineteen ninety-eight. bin dokuz yüz doksan sekizde Japonya'da yaşıyordum. Evet, fiilimiz yine ing aldı. Özneden sonra cümlem was veya were'den birini aldı. Doğru bir cümleydi. Son bir örneğimiz var. Olumlu cümlelere inceliyoruz onu da. We were working for the same company last year. We were working for the same company last year. Geçen yıl aynı şirket için çalışıyorduk. Work for için çalışmak anlamındadır. Ona da ayrıca dikkat edelim. Evet, özneden sonra çoğul bir özne olduğu için was veya were'den biri geldi. Çoğullarda hatırlarsanız were getiriyorduk. Bundan dolayı öznemizin hemen arkasında were görmekteyim. Fiilimiz yine ing takısını aldı. We were working for the same company last year. Geçen yıl aynı şirket için çalışıyorduk. Cümlemiz doğru bir cümle. Şimdi olumsuz cümleleri inceleyeceğiz. Olumsuz cümlelerde yine o alışık olduğumuz not eki gelecek. İnceleyelim. Arkadaşlar, olumlu cümle kurarken ne yapmıştık? Öznelerimizin durumuna göre was veya were yardımcı fiilinden, fiillerinden birini tercih ettik. Daha sonra da fiilimizin sonuna ing takısı eklemiştik. Şimdi olumsuz cümle kurarken çok küçük bir değişiklik yapacağız. Sadece bir değişiklik. Was'dan hemen sonra veya were'den hemen sonra olumsuzluk ekimiz olan not eki gelecek. Biraz daha detaylandırmak gerekirse ilk etapta şuraya bakalım. I was not. Bakın hemen arkasına geldi olumsuzluk eki. He was not. She was not. It was not. Peki biz bunları kısaltabiliyor muyuz? Evet, kısaltabiliyoruz. Not ekindeki O harfini atıp yerine bir kesme işareti getirerek yardımcı fiilimizin hemen sonuna ilave ediyoruz. Wasn't. Tabi bu durum tekiller içindi. Çoğullarda nasıl bir tablo bizi bekliyor? İnceliyoruz. We were not. You were not. They were not. Bunun da kısaltılmış hali weren't şeklindedir. Yine N kesme işareti T şeklinde yardımcı fiilimizin sonunda olumsuzluk takısını görmekteyiz.
Olumlu olarak gördüğümüz ilk cümlelerimizde bir iki küçük değişiklik yaptım ve şu an itibariyle ekranda olumsuz olarak bu cümleleri görmektesiniz. Birinci cümlemizde başlıyoruz cümleleri incelemeye. George wasn't. Dikkat ederseniz burada daha önce was olan yardımcı fiil olumsuzluk anlamı vermek için wasn't'a dönüştü. George wasn't reading a newspaper. Türkçesi nedir cümlemizin? George bir gazete okumuyordu veya George gazete okumuyordu. İkinci cümlemize devam edelim. Alison wasn't, yine olumsuzluk ekini görmektesiniz. Alison wasn't listening to pop music. Alison pop müzik dinlemiyordu. My best friends, en iyi arkadaşlarım birden fazladır. Bundan dolayı ne aldı? Weren't. My best friends weren't waiting for the seven thirty bus. En iyi arkadaşlarım yedi otuz otobüsünü beklemiyorlardı. Yine fiilin sonunda ing takısı ve özneden hemen sonra yardımcı fiilin içine yerleştirilmiş olan not ekini gördük. Bir başka cümlemizde bizi tekil bir özne karşılıyor. I wasn't living in Japan in nineteen ninety-eight. bin dokuz yüz doksan sekizde Japonya'da yaşamıyordum. Olumsuzluk ekimiz fiilin sonuna gelen ing takısı. Son cümlemize bakıyoruz. We weren't working for the same company last year. Biz geçen sene aynı şirket için çalışmıyorduk. Öznemizden sonra olumsuzluk ekinin olduğu yardımcı fiilimiz var. Weren't şeklinde. Sonrasında da fiilimizde ing takısını görmekteyiz. Şimdi de soru cümlelerini inceliyoruz. Bakalım soru cümlelerinde nasıl bir tarz, nasıl bir yapı bizi bekliyor. Arkadaşlar, past continuous tense'te soru sormak çok basit. Sebebi de şu, yapmamız gereken tek şey was, were yardımcı fiilini cümlemizin başına taşıyıp bırakmak. Nasıl bir başlangıç oluyor bu durumda? Was I, was he, was she, was it. Devamında da fiil artı ing takımız var. Çoğullarda da were you, were we, were they artı fiilin sonuna gelen ing takısı. Cümlelerimizin içinde bu kullanımları görelim. Birinci cümlemizde özne George'tu ve sorumuzun en başında yardımcı fiilimizi görüyorum. Was George reading a newspaper? George bir gazete okuyor muydu? Veya George gazete okuyor muydu? Was Alison listening to pop music?
Alison pop müzik dinliyor muydu? Yine cümlenin başında was, fiilin de sonunda ing var. Tekil bir özne olduğu için was geldi. Bir başka cümledeyiz. Were my best friends waiting for the seven thirty bus? En iyi arkadaşlarım yedi otuz otobüsünü bekliyorlar mıydı? Sorumuzun başında çoğul bir özneye sahip olduğumuz için were görüyorum. Daha sonrasında da fiilin sonunda ing takısını. Bir başka cümledeyiz. Bu cümlede when bağlacı var. Dığında veya zaman anlamı katar. Böyle bir cümle varsa buradan sonrasını çevirerek cümlenin çevirisini yapabilirsiniz. Başlayalım. When you saw me, beni gördüğünde, beni gördüğün zaman, was I talking to Ali? Ben Ali ile mi konuşuyordum? Evet, tekil bir özne olduğu için yine was var en başta, fiilin sonunda da ing takısı. Devam ediyoruz. Were we working for the same company last year? Geçen yıl aynı şirket için mi çalışıyorduk? Evet, cümlenin başında were, fiilin sonunda ing takısını gördük. Şimdi past continuous tense'in kullanıldığı durumları inceliyoruz ve kavramaya çalışıyoruz. Arkadaşlar, geçmişte belli bir anda devam etmekte olan eylemleri veya durumları ifade etmek için past continuous tense kullanabiliyoruz. Bu cümlelerde genellikle when veya while bağlaçlarını görürsünüz. When dığında veya zaman anlamına geliyordu. While da iken diye genellikle tercüme edilir. İlk cümlemize bakacağız fakat bu cümleye geçmeden önce dikkat etmemiz gereken bir nokta var, onu söyleyelim. When'den sonraki cümle genellikle past simple olacak. Bunu bilelim. While'dan sonraki cümle ise past continuous tense olacak. Bununla ilgili aşağıda bazı notlar var benim oluşturduğum. Bir bakmanızı rica ediyorum. When'den sonraki cümle için ne demiştik? Past simple. Dolayısıyla past simple'da olumlu bir cümlede fiilin ikinci halini veya ed takısı almış halini kullanıyordum. Şöyle bir formül geliştirdim. N harfini rakama dönüştürmek istersek ikiye çevirebiliyoruz. Yani when'den sonra gelecek olan cümlede fiilin eğer düzensizse tabii ki ikinci halini kullanacağımızı buradan yola çıkarak hatırlayabiliriz. Bir başka durum, when'den sonra gelen cümle eğer düzenli bir fiile devam ediyorsa fiilin sonuna ed takısı getireceğiz. Yine when'in üzerinde değişiklik yaptık. N harfini D'ye döndürdük. Bakın when Arkadan gelen fiile e, ed takısı getirecektir. Buna dikkat. While içinse şöyle bir notumuz var. While iken anlamına geliyor. L harfini K'ye çevirdik. Sonra da bir N harfi ilave ettik. While'ın anlamını karıştıranlar için böyle küçük bir formül geliştirmiş olduk. Ayrıca while'ın içinde de formülümüz gizli. While'dan hemen sonra gelecek olan formül gizli. Bakıyoruz. While'ın ilk harfinde yukarıdan aşağıya doğru dizme yaptığımızda, kelimeleri, harfleri dizmeye başladığımızda şunu görüyorum. Was. İ harfinden aşağı doğru indiğimizde I N G, A'nin üstüne W getirerek başladığımız e, kelimede ise were çıkarttık. Was, were, I N G, while'dan sonraki cümle içindir. Bu şekilde de küçük tüyolarımız, kopyalarımız bulunsun. Bunları da konuştuktan sonra ilk cümlemize başlayabiliriz. When I walked, bakın düzenli bir fiildir walk. Burada da belirttiğimiz gibi fiilin sonuna ed takısı geldi. When I walked into the room, odaya yürüdüğümde, odaya yürüdüğümde, when'den sonraki cümlede past simple kullandık. Şimdi past simple'la başladıysa cümlemiz, devamındaki cümlede büyük ihtimalle past continuous kullanacağım. Buna dikkat edelim. Ahmet was. Ahmet bir şey yapıyor. Bakalım ne yapıyordu? Ahmet was writing an email. E-mail yazıyordu. And ve bir başka kişi daha var. His sister was watching T V. Kız kardeşi de televizyon izliyordu. Bakın cümlemizin başında past simple kullanmıştık. Devamında past continuous tense'e devam ettik. Bir başka cümle. It was snowing. Kar yağıyordu. It was snowing when I left home this morning. Bu sabah evden ayrıldığımda kar yağıyordu. When'li cümle neresiydi? Bakın when'den sonra fiilin ikinci hali, düzensiz bir fiil çünkü bu. Kullanıldı bu. When I left home this morning, it was snowing. Kar yağıyordu. Past continuous tense bu cümle. Devam ediyoruz. Fortunately, iyi ki, çok şükür ki ya da şansımıza, I wasn't driving too fast. İyi ki çok hızlı sürmüyordum. Çok hızlı sürmüyordum. Bakalım ne olmuş? When the, when the child, çocuk, walked into the road. Yola yürüdüğünde, çocuk yola yürüdüğünde iyi ki çok hızlı sürmüyordum. Hangi yol bu? The road in front of me. Önümdeki yola çocuk yürüdüğünde iyi ki çok hızlı sürmüyordum. Bir başka cümle, bakın while var. While'dan sonrası için ne demiştik biz? While'dan sonra gelecek olan e, cümlede was, were, ing'den kullanmak zorundayım. Bakalım cümlemize. While we were having, A picnic, biz piknik yapıyorken, while için iken demiştik. Biz piknik yapıyorken ne olmuş inceliyoruz. It started to rain. Start fiili düzenli bir fiildir. E D takısı aldı bundan dolayı çünkü geçmiş zamanda it started to rain. Buradaki to'yu merak edenler için de şöyle bir açıklama yapalım. Start fiili arkadan gelen fiilin önüne to getirtir ve arkadaki fiil yalın halde kullanılır. Böyle bir özelliği olduğu için bu şekilde kullandık. Devam ediyoruz örneklerimize. While, dikkat edin cümle while ile başladı. While my friend was watching T V, arkadaşım televizyon izliyorken ne olmuş? İnceliyoruz cümleyi. Someone, birisi, stole. Birisi çaldı. Neyi çaldı? His car. Arabasını çaldı. Cümle neyle başlamıştı? While'la başlamıştı. Was were'den birini aldı. I N G'yi de kullandık. While'dan sonraki cümle için zaten bunu söylemiştik. Boşta kalan cümlede ise fiilin ikinci hali kullanıldı. Çünkü burada simple past tense vardı. Buna da lütfen dikkat edelim. İkinci kullanımımızla devam ediyoruz. Bakalım başka nerelerde past continuous tense kullanabiliyoruz. Aynı anda devam etmekte olan olayları geçmişe dair tabii ki aktarırken yine past continuous tense'i cümlelerimizde kullanabiliriz. I was studying, ben çalışıyordum. While he was making dinner, while he was making dinner. O akşam yemeğini yapıyorken ben çalışıyordum. Bir başka cümlemiz while Alan was reading, Alan okuyorken, Alan okuyorken kitap, gazete, dergi artık her neyse, Tim was sleeping. Tim uyuyordu. Aynı anda gerçekleşen eylemler bunlar. Son bir örneğimiz var bunlarla alakalı. They were eating dinner. Akşam yemeğini yiyorlardı. Discussing, tartışıyorlardı. Discussing their plans. Planlarını tartışıyorlardı. Eylemler daha devam ediyor. And having a good time. Have a good time eğlenmek demektir. And having a good time. Ve eğleniyorlardı. Şimdi bazılarınızın aklına neden burada özne yok diye bir soru işareti belirmiş olabilir. Açıklayalım. Eğer öznemiz aynıysa bu şekilde birkaç tane fiili kullandıktan sonra son eylemi belirtirken tekrar and'den sonra tekrardan özneyi getirmemize gerek yok. Öznemiz aynı olmak zorundadır ama. Yani şu anlama geldi. They were having a good time. Onlar eğleniyorlardı. Son cümlemiz bu anlamda. Hepsini toparlayalım. Türkçe'ye de çevirelim. They were eating dinner. Akşam yemeğini yiyorlardı. Discussing their plans. Planlarını tartışıyorlardı. And having a good time. Eğleniyorlardı.
Aynı anda devam etmekte olan olaylardı. Bir başka durum, geleceğe dair bir plan var. Yapacaktım, edecektim anlamında yine bunu kullanabiliyoruz. Yani past continuous tense'i kullanabiliyoruz. He was in a great hurry. Be in a hurry diye bir kalıp var. Acele içinde olmak, acelesi olmak anlamında. Zamana göre be değişebiliyor. Am is are olabildiği gibi was were de olabiliyor. Burada geçmiş zamandır. Durum belirtiyor. Bundan dolayı bir fiil göremem. Ayrıca ing almış bir fiil göremem. Çünkü past simple'dır bu cümle. Geçmiş zamandır. He was in a great hurry. Büyük bir acele içindeydi. Devamına bakalım. Because he was meeting, çünkü buluşuyordu. Because he was meeting his friend. Arkadaşıyla buluşuyordu. At the airport. Havaalanında arkadaşıyla buluşuyordu. Devamına bakalım. That morning. O sabah. Bir başka cümlemiz. He was happy. Mutluydu. He was happy. Mutluydu. Sebebine bakalım şimdi. Because his parents, çünkü anne babası were coming, geliyordu. Were coming back, geri geliyorlardı veya geri dönüyorlardı diyebiliriz. From Norway. Norveç'ten geri geliyorlardı. Geleceğe dair geçmişteki bir cümleydi bu da. Anne babası geliyordu. Bu yüzden de çok mutluydu. Evet, son iki kuralımız, son iki durumumuz daha doğrusu. Şimdi de onları inceleyelim. Geçmişte sürekli olarak yapılıp artık can sıkmaya başlayan bir durumu ifade ederek şikayette mi bulunmak istiyoruz? İşte bunun için biz bu yapıyı yine kullanabiliyoruz. Dikkat etmemiz gereken bazı sözcükler var. Bu şikayetleri genelde always, continually, constantly ifadelerini kullanarak yaparız. Ve bunlar, bu sözcükler was were'den sonra gelirler. Buna da ayrıca dikkat edelim. Birinci cümlemiz my brother, my brother was always wearing my t-shirt. Erkek kardeşim daima benim tişörtümü giyiyordu. Bu cümlemizde bir şikayet durumu var ve always'i kullanarak bunu biraz daha pekiştirmiş oldu. Bir başka cümle they were continually, onlar sürekli olarak ne yapıyorlar bakalım? Having rows at nights. Having rows at nights bu bir kalıptır. Dövüşmek, kavga etmek, daha çok kavga etmek. Geceleri sürekli kavga ediyorlardı diye bir cümlemiz var. Yine bir şikayet cümlesi. She was, she was constantly, o durmadan sürekli olarak making fun of me. Benimle dalga geçiyordu. Benimle alay ediyordu.
Bu cümlelerin haricinde son olarak iş görüşmelerinde daha ciddi, daha resmi olan ortamlarda kibar bir soru sormak isterken şu şekilde kullanabiliyoruz sorularımızı. What were you doing? Ne yapıyordun? İki cümlemiz de aynı şekilde başlıyor. What were you doing before? Daha önce ne yapıyordun? Before your present job. Şu anki işinden önce ne yapıyordun? Hatta şöyle çevirsek daha doğru olur. Çünkü kibardır. Simple past tense değil de bu tercih edilir daha çok. Daha kibar bir soru sormak için biz de biraz daha kibar bir şekilde ifade edelim. Şu anki işinizden önce ne yapıyordunuz? Neler yapıyordunuz? Diğer cümlemiz, son örneğimiz bu. What were you doing diye başladı. Yine aynı şekilde başladı. What were you doing after you left, after you left your job? İşinizden ayrıldıktan sonra ne yapıyordunuz, neler yapıyordunuz anlamını taşıyan bir cümleydi. Bu cümlemizle birlikte dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeni bir derste İngilizce Video nokta com'da tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.